Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle eğlenceli eğlenceli serilerimizden Agario ile karşınızdayız. Karşınızdayım daha doğrusu. Şöyle ben bir koltuğu düzelteyim mi? Tamam. Hadi. Agario ile karşınızdayız. Şu an hani nasıl desem, hem Türklerin serverında oynamıyorum. Hani Türklerin serverı bence hani ne bileyim, Türk serverı bence çok kötü. Abi ben miniciyim. Adam koskoca bana space atıyor. Senin ne halin bana space atacaksın ya? Öyle ben de ondan dolayı Türk şeylerinde oynamıyorum. Ya İngiliz'de oynuyorum. Hani daha doğrusu Avrupa serverlarında oynuyorum. Hani çok güzel bir server Avrupa'nın. Hani kimse seni yemiyor. Çok güzel oluyor. Çok rahat oluyor. O yüzden çok seviyorum. Hani ne bileyim, bazı arkadaşlarımız var. Agario'muş. Neymiş lan bu Agario mu? Ulan niye çektin Agario, sevmiyoruz biz falan derseniz hani yorumda bildirin. Hani yorum, like gibileri gelsin arkadaşlar. Hani ya hissediyorum bazen atıyor, tam atacaksınız ama atmıyorsunuz işte, atın ya. Like yani paylaşın. Like falan atmıyorsunuz da paylaşın. Sevmediğiniz halde bile paylaşın lütfen yani. Hani gelişelim diyoruz biz, daha yeni kanal, hani gelişsin diye biz bunları yapıyoruz. Yoksa hani kanal gelişse biz niye hani şey diyelim ki abone olun, hani şey olun falan. Hani yine de deriz ama hani öyle sıklık sıklık demeyiz. Hani paylaşın, şey yapın lan, siz benim videomu paylaşmadığınız gibilerinden demeyiz. Hani o zamanlar. Ama şimdi bazen videolara bakıyorum. Kimse beğeni yok, like yok, yorum yok. Abi hiçbir şey yok. Sadece biz öylesine atıyoruz, öylesine de resmen abone kazanıyormuşuz gibi oluyor. Ve arkadaşlar bu olayı hiç sevmiyorum. Hani öylesine hiçbir şey olmaz diye, hani öylesine diye bence bir şey yok abi arkadaşlar. Yani. Abiler diyecektim arkadaşlar. Ondan dolayı öylesine diye bir hayat falan bir şey yok. Bakın Türkler bile var yani burada. Ne güzel bir şey. Atsam mı acaba space? Yok, atmayacağım. Yok, atacağım. Atmayacağım. Atayım mı? Benim yaram onun kadar gibi bir şey derken tam adam bizi yiyecekti. Hadi Kadir, seni yiyeceğim, kusura bakma. <gasps> Gitti. Yiyemedim. Ona gitmedi. Olamaz. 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 Çok kötü bir şey ya. Arağıt mağıt. Gel Kadir, gene de benden küçüksün.
Ben oraya onu kaptırdım. Kaptırdım. Sen ve hala büyüyemedin. Ben 2 dakika bile sürmeden hemen büyüdüm derken lavuk bizi yiyordu. Aman aman aman. Aman yersek fena büyüyeceğiz. Şunu yersem Kadir'e belki yeme ihtimalim var. Belki hani. Öyle aman aman ulan şeyim yok hadi. Hadi be abi ya. Yiyelim işte. Gel işte ipne. Kaçmasana. O da beni yemeye çalışıyor şimdi bakın arkadaşlar. Adam beni yemeye çalışıyor. Gel lan gel. Gel. Gel ipne gel gel. Gel götün yiyorsa gelirsin. Gelin lan. Kaşarlar. Abi yiyemiyorum ben ya. Benden küçük yemem lazımken yiyemiyorum. Çok saçma değil mi? Ve Medo bizi belki yiyebilir. 260. O 274, ben bu lavuğu belki yerim. Ama gitti işte. Atsana. Lan at. Ananı adam çok şanslı. Abi atsana be. Adam aşırı şanslı ya. İpneye sadece atıyor. Sadece o ipneye atıyor. Bana da atsa çok güzel olur da. İşte atmıyor. Sadece o ibneye atıyor. Ve o ibneyi yiyebilir mi? Sadece o ibneye atıyor. Atsana ibne. At. Kaşar. Bana atacaksın bana. At. Atsana. Ya atmıyor işte, çok kötü oldu. Onu attıklarını bana atsaydı ben direktmen buradan ikilerdim. Yani hiç zaman kaybı bile yapmazdım da yedim abi. Kaçıncıyım? İlk 7'ye girdim. Mükemmel. 8. oldum. Dur şunu açayım. Daha rahat oynayayım. Ama o adam bizi yiyebilir şimdi. Onun da ihtimalini bir düşünmemiz lazım. 10.'yuz. Şimdi şöyle gitsek ve ipnelik yapıp geri dönsek o adamı yer miyiz, yiyemeyiz. Benim yemem lazım ya. Bu baya büyükleri yemem lazım. Şöyle ne bileyim bana yakın ama yiyebileceğim türden derken yedim ve ilk altı arasındayım. Dararara. Abi bir tane daha ay küçük bir yesem var ya çok güzel olacak. Bir tane yiyeyim abi ya. Ama şanssızlığa bakın işte gelmiyor. İlk altı arasındayım ya, çok güzel bir şey. Güzel bir şey bu. Abi kasmasa da ve donmasa da mükemmel olacak da. İşte 1408. Biz bunu bayağı bir büyütebiliriz. Kimse de zaten bizi yiyemez şu anlık. Atayım mı la? Atayım mı? Ayak ya. Öyle kolay değil. Biz bu kadar olana kadar canımız çıktı ya. Biz bu kadar olana kadar ne biçim canım çıktı. Korkuyordum lan, eşek gibi titriyordum, korkuyordum. Abi orada ortalık karıştı. Ben girsem aralarına patlarım orada. Hoppala işte bu. İşte bu bebek. İşte bu. Da geçerim. Her türlü geçtim ya la.
Tamam geçemem diye düşündüm ama geçtim. Şu Medo'yu değersem. Medo seni de yiyeceğim. Gel buraya, inat etme işte. Medo Medo. Ah Medo kaçtı. İpne. Niye bu gitmediyse ibnelere bakın. İpneye bak, aklı sıra onu yiyecek, sonunda gelip beni yiyecek. Lan sen kimsin beni yemeye çalışıyorsun? Gelsene seni de yiyeyim. Tamam siktir git. Onu yersem zaten bence çok saçmalık olur. Bayağı aşırı küçük yani. Arkadaşlar aslında nasıl olacak biliyor musunuz? Şöyle bir köşeye büyük ama var ya oyunun birincisi geçecek. Böyle atacak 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 ve hadi geç hadi. Hadi baby. O yaman işte pro, oyunun prosuyum yani. Pro olmak da ayrıcalıklar yani. Ayrıcalıklar nedir? Ayrıcalı bir özelliği var, patlıyorduk. Patlıyorduk nedir? Ve ben burada çok sıkıştım yani. Yo, sıkıştım mı? Hayır. Evet. Onları yersem var ya mükemmel olur. Sen Türksün kardeşim, ben de Türk'üm ama yemek zorundayım. Hiç kusura bakma. O dork kafayı yemiş la. Ulan kaçıncıyım ya? Yedinciyim. Az hemen ilk altı arasındaydım. Abi yiyebilsem güzel olacak diyecektim. Çok güzel olacak ama yiyemiyorum. İşte ipneler ya. İpneler illa gelin diyorlar. Space at. İlla beni zorluyorlar. Space at, space at diye ya. Space attık mı da sonunda küfür yiyoruz. Yani çok kötü bir şey küfür yemek. 7. Hani sadece benim kaçıncı olduğumu gösterebiliyor. Hani Unnamet. İsmim yok. İsimsiz. Adama bak. İsimsiz. Ben şu yeşilleri şey zannettim. Adam zannettim. Hiç farkına bile varmadım. Abi bence var ya ne yapmalıyız biliyor musunuz? Köşeye doğru gitmeliyiz. Bak aynen. Bence de köşeye doğru gitmeliyiz. Oo! Abi kaç. Şimdi kaçma vakti. Şimdi kaçma vakti. Oh, oh. Köşeye möşeye boş ver. Başlarım köşene. Adam bizi köşeliyordu vallahi. O omuzu yersen var ya her türlü üçüncü veya dördüncü. Ya her türlü diyorum ya. Çok fena işte gelmiyor. Kaçıyor. O Arkode. Arcade. Abi o kadar büyüdüm. İbne adam. Abi küfür etmek istemiyorum. Adama bak, birinci oldu. Oyunun kralı ya. Abi ne şanssız ve bahtsız bir adamım. Ne oldu lan? Ya geç şunları ya, reklam veriyorum.
Abi çok pis şanssızım ya. Vallahi çok pis şanssızım ya. Olamaz ya, olamaz. Ya olamaz, bence çok kötü bir durum. Lan ananam var ya senin ben. Lan ananı var ya. Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç. Bu sefer var ya hiç kendimi tehlikeye sokmayacağım. Adam akıllı takılacağım. Başlarım. O adam gelmeseydi var ya ben oraları kesin yani tahminen şey yapabilirdim. Silip süpürebilirdim. Ulan gelmişim o kadar lan, niye yine yiyorsun lan sen? Lan ne yine space atıyorsun. İnşallah o adam oyunun ikincisi falandır, düşmüştür. O adamı yemişler ya, çöp etmişler. Sen kimsin demişler. O küçüğü yiyeyim. Adam bizi yedi. Videoyu 14 dakika veya 13 dakika belki çekeceğim, hani belki diyorum. Dayı geçeyim işte, bırak. O adam da bizden korkuyor galiba. <laughs> Demek ki dayı sen oynamayı bilmiyorsun. Gel gel ben bir büyüyeyim de senin bir taraflarına başlayayım. Ne şanslıyım derken yediler beni, yediler. Abi Araplar bile var yani. Arap. Dayı şöyle açsak atılmıyor. Böyle yapsak yapılmıyor. Ne kötü bir durum. Ne kötü. Onu yerim. Yemedim belki. Ama yiyeceğim. He, yediler zaten. O adamın space atma ihtimali var. Çünkü neden? İpne. İpne. İpnelik olsun diye yapar. Abi küçüğüzü çok hızlı gidiyoruz ve de mükemmel oluyor ya. Çok güzel. Oo yedim. İlerle, bas gaza. Şuradan şöyle. O level zaten gelene kadar ben kaçar. Giderim buralardan ve bu space atabilir. Bunlar beni yiyebilir. Şimdi nah yerler. Şöyle azıcık daha lan, azıcık lan, dur lan. Kimse beni görmez. Biraz bekleyeceğim. Eğer şey gelirse olmazsa hadi git ya. Hiç konuşma. Hiç konuşmaya ve beklemeye vaktim yok yani. Hemen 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 hızlı hızlı oynamak istiyorum abi. Hızlı hızlı böyle hemen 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 oynayıp bitirmek istiyorum. Ananız. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.